Merhaba hanımlar, sayfama hoş geldiniz. Daha önce pul bir çanta yapmıştım. Hemen akabinde kulp yapımını göstermiştim bir önceki videomda ama sonlarda kaldığı için görememiş olabilirsiniz. Ayrı bir video çekmek istedim. Tekrardan çanta askısı, çanta kulpu, onu göstereceğim sizlere. Şu şekilde bir her türlü çantalarınızda kullanabilirsiniz. Kağıt iple olsun, makromeli olsun, hepsini de yapabilirsiniz. Ben üç numara tığ kullandım. Kağıt ip. Eliniz sıkıysa üç buçuk numara kullanabilirsiniz. Başlıyorum modele kulp için. Öncelikle bir zincir çektim, sıklaştırdım. Kilit yaptım. Şimdi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. İpiniz çok kalınsa daha sıkı çekebilirsiniz. İp aldım. İkinci şöyle. İp aldım. İkinci zincirin içine batıp bir ip çektim. İp aldım. İkinci ipimi çektim. İp aldım. Üçüncü ipimi çektim. Şu şekil üç tane çektim. Hepsini tek kalemde çekiyorum. Bu şekil ilk modelimi kuruyorum. İki zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. İp alıyorum. İlk bat şurada bir boşluk oluşuyor kendiliğinden. İlk başladığımız trabzanın içine. Hiçbir e, şeye, zincire, sık iğnenin içine girmeden şu boşluktan tekrar ip alıyorum. Bir aldım, iki aldım, üç aldım. üç kere de aldım. İlmeğimde bir, iki, tığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek var. Bunu yedi tane ip var. Tek seferde çekiyorum. Şöyle. Bunu e, lif yapımlarında kullanıyoruz bu modeli. Oradan aklınıza gelebilir. Tekrar iki zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Modeli çeviriyorum. İp alıyorum. İlk iki zincirle döndüğümüz noktaya hiçbir sık iğnenin içine girmeden şuraya, şu boşluğa birinci ipimi aldım. Tığımda üç ilmek oldu. İp aldım. İkinci ip aldım. Üçüncü. Tığımda yedi tane ilmek var. İp alıyorum. Hepsini tek kalemde çekiyorum. Şu şekil. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Dönüyorum. İp alıyorum. Burada bir boşluk oluşuyor zaten. İki zincirle çektiğimiz noktayı şuraya bir aldım, iki aldım, üç aldım. Tek kalemde çektim. Şu şekil oluşacak. Modelimiz böyle. Bu ip ince olduğu için daha uzun gözüküyor. Şurada daha böyle tok duruyor. İp kalın çünkü. Tekrar gösteriyorum. İki zincirle dönüyorum. Şu düz izi çeviriyorum. Zaten bunun tersi düzü yok bu askının. İp alıyorum. Burada bir boşluk oluşuyor. Birinci çektim. İkinci ipi çektim. Üçüncü ipi çekiyorum. Hepsini tek kalemde içinden geçirdim. yedi tane ilmekti. bir, iki.
Şöyle göstereyim. İki tane, bir, iki tane zincir çekip dönüyorum. İp aldım. Burada bir boşluk oluşuyor. Aşağıda çektiğim iki zincirin. Hiçbir deliğe batmadan birinci, ikinci ve üçüncü. Üç kere de çekiyorum. Tığımda yedi ilmek var. İp alıp hepsini çıkarıyorum. Bir, iki. Dönüyorum. İp aldım. Şuradaki boşluğun içine tığımda ip var. İp aldım. Bir çektim. İkinci ipi çektim. Üçüncüyü çektim. Tığımda yedi tane ilmek var. İp alıp hepsini tek tek çıkarıyorum. Şu şekil yapıyoruz kupları. İstediğiniz çantalara kullanabilirsiniz. Ben bunu uzatacağım bir metreye kadar. Sizler de istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Kolay gelsin hanımlar.